Merhaba arkadaşlar. Ee, yine kaldıraç videosu, eğitim videosunun ikincisiyle beraberiz. Ee, ilkini paylaşmıştık. Şimdi arkadaşlar hemen eğitime geçeceğim. Çok uzatmayacağım ama e, şunu hemen hatırlatmak istiyorum. Bu videoları buradan paylaşacağım. O yüzden bu kanala, YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bildirimler gelsin size. Arkadaşlar bu işte kripto eğitimi, blockchain eğitimi, işte coin eğitimi, ya bunlar ben işte P D F ile yapılan ücretler, V I P abonelikler falan, feşman sinyal grupları. Ben bunlara çok inanmıyorum. O yüzden bu videoyla canlı, uygulamalı yapılan en doğrusu, en garantisi. Bizim böyle Telegram'daki kanalımız var. Açıklamada linki var. Ücretsiz işlem paylaşıyoruz. Sinyal, işte millet bunu V I P adı altında satıyor falan filan. Biz bunları yapmıyoruz. Bu eğitimi ücretsiz veriyorum. Bu eğitim normalde inanın bana en az bin dolar, iki bin dolar. Hani süsleyip işte sunum şu bu yapan o görmüşsünüzdür, çok vardır. En az bin iki bin dolar. Tuzak onlara. Dikkat edin. Biz burada ücretsiz kazandırıyoruz grupta zaten. Burada da aynı şekilde sizden tek bir ricam. E, tabii ki şu var. Ben şu, yani şunu araya kaynamasın. Şimdi ben işlem, parayla işlem satmıyorum V I P grup, Telegram grup. Öyle bir şey yapmıyorum. Ben para istemiyorum hiçbir şekilde. Ama o istenmez zaten. Ama şu var. Şimdi adamın bilgisi vardır. Bilgi değerli. Parayla bunu satabilir. Bir şey diyemem eğitim adı altında. Ama bir işlemi satmak, para kazandırma vaadi var orada. O yanlış. Ama atıyorum adamın telefon tamirciliği sanatı var. Bunu para karşılığı eğitimini verebilir. İşte kripto eğitimi verebilir para karşılığı. Eyvallah, bir şey diyemem ama karşılığında işte şu işlemle para daha çok kazanacaksınız vaadi başka bir şey. Hemen geçelim videoya arkadaşlar. Telegram'da atmaya çalışıyorum ama sıkıntılar yaşıyorum. O yüzden buradan devam edeceğim. Dün e, size göstermiştim. Bugün de kasamı boşalttım. Onu da söyleyeyim. <laughs> Çok cüzi miktarlar bıraktım ki eğitimde e, mozaiklemeyeyim. Çünkü bugün işleme girmeyeceğim. YouTube şey, Bitcoin durağan gidiyor. Bu da benim için fırsat oldu. O yüzden mozaiklemeden şeffaf bir şekilde gidelim. Şimdi ben sabah çok çıtır bir tane işlem açmışım. Ne açmışım? Link e, işte long açmışım. on x. Şimdi arkadaşlar dün e, coin seçmede kalmıştık. İncelikleri bahsediyorduk. Hemen bahsedelim. Şimdi tanımları bilmek çok önemli burada. Onu da söyleyelim. Isolated'i öğrendik. Çarpanı öğrendik. Buy sell'i öğrendik. Şimdi bir de şuradaki şu noktaya dikkat edelim. Margin yazan kısım. Diyelim ki işte e, şunu, şu an benim açık emrim var. E, o yüzden diğer cüzdanda da şey var, bakiye var. Onu göremiyoruz. Şu an sıfır diyor. Hani eğer sizin paranız olsaydı, benim hem parada burada on yedi hem açık emirde var ekleme. Onu da anlatacağım. O yüzden sıfır. Şimdi burada diyelim ki yirmi dolarınız var. Bu çubuğu işte yüzde yüze getirebilirsiniz. yirmi doların tamamını almak için. E, bastıktan sonra şu şeyi de anlatmıştım, limit ve marketi. O yüzden hızlı geçiyorum. Birinci videoyu izleyenlere devam ediyorum. Yani tekrar başa dönmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar e, Basıp aldığınız zaman şu margin yazan kısım arkadaşlar. Burası margin on yedi kırk beş. Benim yatırdığım para şu anda. Isolated'da olduğum için benim param bu artık. Ekleme yapmazsam. Bunun üzerinden yüzde beş kazanıyorum. E, bu çarpan meselesi de şu. Onu da hemen söyleyeyim. Diyelim ki bir coin bir lira. E, yüzde on arttı. bir nokta on kuruş oldu. Siz on çarpan girdiniz. bir nokta on olduğu için yüzde on arttı. yüzde on onla çarpıyor. yüzde yüz burayı yüzde yüz yapıyor. Size de yatırdığınızın bir katını vermiş oluyor. Çarpan mantığı da bu. O yüzden çarpan arttıkça risk kaybetme artıyor. Şimdi arkadaşlar bu arada da şanslı geldi. Hızlanmaya başladı. Şimdi benim her zamanki felsefem şu. Siz yatırım profiliniz nasıl olmalı? Önemli olan o. Çünkü neden? Ee, yani şimdi çok büyük miktarlar ya da ne bileyim az miktarlar. Öncelikle risk almak istiyorsanız hiçbir lafım yok ama ben bu Bitcoin'den abi düzenli gelir elde edeceğim diyorsanız beni takip edin abi. Başka hiçbir çareniz yok. Ben bir anda zengin olmayı vaat etmiyorum. Böyle bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Bunu diyen varsa kaçın zaten. Bir anda zengin olamazsınız. Böyle bir dünya yok. Ama sabırla üç ayda, beş ayda, altı ayda benim gibi iki senede zengin olursunuz. O başka. Çünkü düzenli gelir geliyor. Ayda yirmi bin lira geliyor abi. Ben günde otuz dolara kazanıyorum. Ayda dört, işte günde dört yüz elli, ayda yapar on üç bin lira falan. E tam böyle zengin olursun zaten. Zaten sen çalışıyorsun. Riske de girmiyorsun. E, şimdi arkadaşlar, e, şimdi coin seçme vesaire bunları ayrıca takip edeceğim ama size hayat kurtarıcı bir bilgi vereyim önce. Şimdi abi diyorsunuz ki ben işleme girdim. Abi bir kere çarpan ne bu linkte? Bakın yetmiş beş, ben on açmışım. Zaten bu çok düşük riskli. Ama bana yeter ki. Niye yeter biliyor musunuz? on yedi dolar çarpı on altı. iki yüz elli lira para yatırmışım buraya, az değil ki. iki yüz elli lira yüzde yüz, iki yüz elli verse bana bir günde tamam zaten. Sıkıntı yok. Ayda yedi bin beş yüz lira. Bir işlem bu. Şimdi arkadaşlar ee, işleme girdik. Diyelim ki yükselmedi, eksiye düştü. Sıkıntı yok. Panik yok. Benim çünkü bu anda yani benim seçtiğim coin böyle oluyor. Öyle bir anda zengin olmak değil. Eksiye düştü. Sorun yok abi. Bekleyin. Ee, ben yaptığımı anlatayım size de siz de anlayın. Şimdi aldık, başladı bu işlem. Diyelim ki işte aradan on dakika geçti. Eksi burası, artı değil farz edin. Ben hemen ne yapıyorum işlemi açtıktan sonra arkadaşlar? Open Orders. İşlemi açtıktan sonra şurada liq price var. Görüyor musunuz? altı altmış bire düşerse bu fiyat buradaki on yedi lira çöp. O yüzden bu işlemi açtıktan hemen sonra işler kötüye giderse diye ne yapıyorum? Aynı işlem. Bu sefer limite çeviriyorum abi. Ne demiş? altı altmış bir. Yani altı altmış bire düşmemesi lazım. O zaman ben diyorum ki abi, o zaman abi ben paramı her zaman ikiye bölerim. altı yetmiş diyorum. Tam lik olmaya yakınken yarısını önce almıştım. Diğer yarısının tamamını ek, aynı işlemi buy long diyerek yaptığım zaman e, iş bitmiş oluyor benim açımdan. Yani takip etmenize gerek kalmadan bu işlemi alışta yaptınız. Bastınız ya, ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Abi bu altı yetmişe geldi diyelim. Burası eksi bilmem işte kırk oldu. Paranız gidiyor artık.
O işlemi manuelle takip edebilirsiniz. Sorun yok da ben takip etmemek açısından açık koyuyorum kötü ihtimale karşı. O fiyat oraya geldiğinde bu sistem aynı böyle o fiyattan tık market gibi düşünün. Aynı işlemi alıyor. Şuradaki entry price var ya, şu anda giriş noktamız yedi otuz. O eksideyken tekrar aynı işlem yapıldığı zaman tık bu yedi, yedilere geri, geri gelecek yediye. Yani eksi kırk otomatikman eksi yirmiye düşecek. Sonra liq price ne olacak biliyor musunuz? Bu da atıyorum altı kırka düşecek. Yani lik olmak için iyice zorlaşacak işler. Zaten zordur, daha da zorlaşacak. O yüzden ben telefona bakmıyorum düşük çarpanlarda. Giriyorum. Stopumu işte bu işlemi ayrı koyuyorum. İşler kötü giderse otomatik alsın. O yüzden tüm paranızla girmeyin diyorum. Şimdi bakın yüzde on beş karım var, görüyor musunuz? on yedi, iki yüz elli liraya şu anda üç, üç dolar vermiş. üç dolar ne yapar abi? Kimse beğenmez, şu an elli lira yapar. İşlemi kapatmıyorum tabii şu anda, öyle bir şey yok. Devam edecek. Şu anda zaten video için boşalttım e, vadeli hesabını. Şey, spota çektim. Şimdi e, elli lira yapar. elli lira kaç dakika? on dakika. Şimdi bu ben akşama kadar tutmayı düşünüyorum bunu. altı yedi saatte. Emin oluyorum bu on dolar falan olacak bana. Yani on dolar ne yapar abi? yüz altmış beş milyon. yüz altmış beş lira. Kaç paraya? iki yüz elli liraya. yüzde altmış. İnanılmaz para. Yeter abi. Günde üç işlem yapıyorum zaten. dört yüz elli beş yüz lira. Ayda on beş bin lira yapıyor. Benim biliyorsunuz kasayı da gösteriyorum, e, bazen. Bu mantıklı olursanız kazanırsınız. Şimdi demin anlattığım tüyonun daha büyük olayları var. Daha büyük olayları var. Yani bu ikinci işlemi yaptıktan sonra eksiye düşseniz bile rahatsınız artık. Yani bir yerde çıkacak çünkü. Şimdi asıl bombalar var. Şimdi bunlar dedim ya tek videoya sığmıyor. O yüzden tek videoda atamıyorum bunları. Parça parça devam edeceğim. Şimdi bu videoyu da burada bitirelim. Teknik kısımlara daha farklı sorularınız varsa videonun altına yorum yapın ki ben de sorularınıza göre cevaplayayım. Orada e, bir yorum vardı, onu dikkatle izledim. E, yani devam edeceğiz. Bu işlerde tabii ki Telegram'da yeniyiz. Kanalda da aynı şekilde bildirimleri açın, videolardan haberdar olun hemen diye. Şimdi arkadaşlar çok teşekkür ediyorum sizlere. Takipte kalın. E, lütfen arkadaşlarınızla, sizden dediğim gibi hiçbir ücret istemiyorum. Tek istediğim Telegram kanalına tüm arkadaşlarınızı davet edin. YouTube kanalına da işte abone olun. Ee, daha önceden açmış olduğum bir kanaldı. Yani çok haber kanalıydı ama bu işe yarayacağını bilmiyordum. En azından iyi oldu. Ee, bir ücretim yok arkadaşlar. Dikkat edin. Paranızı sakın kaptırmayın. Bu eğitim serisi daha sürecek. Her izlediğiniz yeni video size inanılmaz bir değer katacak. Onu söyleyeyim. Ee, diğer yerlerden şey alıyorum. Bazen gruplarda da yazıyorlar. Sıkıntı oluyor. Niye yapıyorsun böyle ücretsiz falan diye. Abi benim paraya ihtiyacım yok. Ben kazanıyorum. Çünkü onlar kazanamıyor. O yüzden sizden tek istediğim biraz büyüyelim. Telegram'da zaten büyüyeceğiz de. Arkadaşlarınızı bir davet etmeniz, başka bir şey istemiyorum. Kalın sağlıcakla. Herkese görüşmek üzere diyorum.